Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz Gizli Radyo. Bugün sizlerle birlikte bisikletten dünyayı turlayacağız, yani o kadar diyorum. Arkadaşlar oyun çok eğlenceli. Ee, oynamak isterseniz yazacağım ama size bir türlü bakamıyorum. Karakter bir yere dönüp dönüp duruyor. Neyse arkadaşlar biz başlayalım. Oyun kesinlikle çok eğlencelidir kesin. Uçuyorum. E, oyun bitti anasını ben na. Göklerde kartal gibiyim. Göklerde kartal gibiyim. Bu ne? Göklerde kartal gibi değilim. Aa! Koş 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 koş. Run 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 run. Tamam, yapacağız bu iş, yapacağız bu iş. Önümü göremiyorum. Hadi ben bunu yapardım, ne oldu ya? Paslandık mı abi? Aha yes. Abo. Tamam. Git git git. Arkadaşlar yapacağız bu işi. Tamam mı? O. Anam süre bitti ya. Önümü göremiyorum. Yavaş gidin. Ya hepsi önden nasıl coştu görüyor musunuz? Tamam biz de coşarız. İçin atınız bana whisper. Ananı tanına. Edeceğim ben böyle işe. Böyle iş mi olur? Bir geçemedik. Saçlardan geçiyorum. Mama ma. Whisper whisper. S S iki B D. Ya bisiklet değişti. Aa yok lan, çark çevirelim. Bakalım ne geldi. Sabah oluyor galiba. Ya hep para veriyor bana da, şansımı edeyim ya. Gidiyorum ben. Aa! Evet devam ediyoruz. Mama. Ya burada herhalde dikkatli olmamızı istiyor bu ya. Ama hepsi nasıl coşarak gidiyor bunların? Hakikaten lan hile var. Adam gidiyor anasını zıplayıp zıplayıp hop hoplayıp zıplayıp gidiyor işte, ne güzel adam. Bizde niye yok öyle? Bu ne biçim iş ya? Buradan atlasam olmuyor mu? Aa oluyor. Ama buradan oy hadi hadi yaptık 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 hadi yapacağız yapacağız. Aa! Üf arkadaşlar ya. Ben buradan bıktım anasını. Adamlara bakın nasıl uçmuşlar. Aa, sadece bu beyazlardan gitsek oluyor mu? Olmuyormuş. Olmuyormuş.
Arkadaşlar nasıl yapacağız ya? Galaksi şuradan galaksi gözüküyor zaten. Bakayım. Ben bakayım arkadaşlar. Oo galaksi. Tamam ben gidiyorum ya. Ah, uh, ah, uh, ah. Arkadaşlar az önce yaparmışız ama ben çok şey e, erken atlamışım ve yavaşlamışım o yüzden. Ama bak şu en sonda evet gerçekten bir şey yapmamız lazım bizim. Artık bu işler bize, artık bizim bu işleri yapmamız lazım. Koskoca adamız. Yapabiliriz. Mama. Arkadaşlar yorum yorum da atar mısınız bu video ile ilgili? Hiç atmıyorsunuz. O kadar izliyorsunuz. Bir like bir abonenizi alırım. Ya da alamam. Alırız alırız ya. Abone oluruz inşallah. Amin. Ya. Burada bir sıkıntı var işte. Kafama da bakacağım. Aya benziyor. Burada ay var mı lan? Gökyüzünde ay yok. Wow. Çok beklendik bir şey. Yani gökyüzünde ay ol olmayabilir yani arkadaşlar. Vardı lan, gördüm ay, ay var. Bakayım. Hadi ölmeyek şimdi ya. Zaten öldük. Aa varmış. Bakın orada. Ama ben bu işi artık yapacağım. Ulan sadece şuraya geçeyim bari ya. Allah aşkına. Bari buraya geçeyim. Başka bir şey istemiyorum. İstiyorum. Of. Göklerde kartal gibiyim. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Kırırt diye ses çıkıyor. Böyle bir böyle şey mi olur? Aa! Ve bu hemen fırladı gidiyor. Aa! Ya beyaz galiba oyun asıl içi beyaz. Bu işte çok beceriksizim ya. Normalde ben bunda ben bu oyunda proyum. Pro. Niye hiçbir şey alamıyorum? Hepsi Robux. O zaman siz niye boşu boşuna parayı toplatıyorsunuz bana? Ananı. Hadi. Hadi. Yes. Yaptık. Arkadaşlar siz videoyu geçe geçe izlersiniz artık. Çok güzel yerde durdum. Şimdi ta en yukarıdan aşağı gideceğiz. Oo oldu. Oo bu da oldu. Uçuyoruz be. Adamım. Uçuyoruz adamım. Yazmayalım. Şuradan yukarı çıktık. Çok iyiyiz. Evet mükemmel bir. Çok kötü bir atlayıştı.
Evet Yaşar, mükemmel bir mükemmel bir atlayış. Benim Yaşarlığım arkadaşlar çok kötü. En baştan başladık. Oo, güzel harita. Çok güzel. Oo, çok güzel bir haritaymış. Amma amma. Bak bak sen işe. Bu ne? Böyle harita mı var oyunda? Aa! Tamam, buradan taktiği anladım ben. Beyaz X anlamadım galiba. Tamam, anladık taktiği. Hep ortalardan ortalardan. Adamlar uçuyor. Benim burada burada denge sorunum var. Arkadaşlar sorunu mu var demişim. Denge sorunu mu var? Ben havada zıpladım mı? Videoyu durdurup izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Yorumları yazın. Ben az önce havada zıpladım. Neyse, havada zıpladık. Nasıl? Hadi. Ha! Ya. Hunimina. Suliyet. Suri. What? What? Hayır! Arkadaşlar bıktık. Bıktık. Usandık. Bir, bir sabah da olsa güzel olacak ama. Aha. <laughs> Proyum demiştim. Ben bu oyunun prosuyum. Değil mi? <laughs> O, sırada, o sırada e, ilk, e, arkadaşlar ilk başta kötüydüm. Orayı boş verin. Orayı boş verin. Zaten ben proydum ya. Öyleyim değil mi? Bruh. Bruh. Pınar Lamle. Pınar Lamle. Hayat bu kadar. Muzaffer Perverlik. Muzaffer Özgü. Ananı. Ananı ananı. Ya. Ananı. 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 Ananı ne ananı. Burada öyle bir ananı. Şurada da öyle bir ananı. Bak burada ölüyordum. Ya da burada ölüyordum. Ya da burada. Ben de burada ölüyormuşum ya. Ama olmaz. Of ya. Canım sıkıldı. Şuradan bir geçeyim. Hadi uç. Arkadaşlar siz artık şortta böyle e, bisikletle uçan adamları görüyor musunuz? Çok hızlı gidiyorlar, bir uçuyorlar var ya. Ben çok Bir zamanlar Dış Dibidi Top Top çok ünlü olmuştu. Ondan sonra e, Wednesday geldi. Sonra Çipi Çipi Çapa mıydı? Şimdi Dıga dı gıda gıda do geldi anasını. O ne, o ne biçim bir şeyse artık.
Abim bir milyon kamı do. We the come bam bikini do. Şimdi come bam do. Wow. Çok güzel hareketler. Hayır. <laughs> Arkadaşlar az önce ben yerin dibine uçtum yani. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Öyle bir gittim ki. Oo ben ne yapıyorum lan ben? Arka arka mı gidiyorum? Lan karakter düzel. Öyle gidersen sonun. Ya burada ne oluyor? Ne yanlış yapıyorum? Ama suç karakter. Oğlum bitirme gittiniz. Ne oluyor lan? Ulaşı iki eksi iki bana ne? Süre kalmamış ki bize ya. Abicim burası ah geçtik mi? Geçtik de. Yes! Burada zıplamamız lazım. Yes tamam. Zıpladık ve hadi uçuyoruz. Çok güzel. Çok kötü. Yine çok şey oldu. Burası mıydı geldiğimiz yer? Heh burası. <laughs> Ama benim oraya yaptım. Woohoo. Hayır çok zıpladık. O zaman ilk baştakini yapmayalım. Ne oldu lan? Şu şuraya gelsin bakayım. Ya ama ya en baştan yine mi ya? Devam arkadaşlar devam. Hadi morali bozmuyoruz. Durun şöyle yapayım bir düzelteyim şunu. Heh tamam. Bir tanesi havada kaldı lan. Hayır. Göklerde kartal gibiyim lan ben burada takılı kaldım. Lan! İmdat! Geldi. Ha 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 ha. Ulan bir sabah olmadı. Bugün gece de, bugün gece de ne uzunmuş ha. Normalde bu kadar değil. Ya ne oluyor, beni en başa attı. Ne oldu? Oh havada zıpladık yine. Hadi. Hadi. Yes. Ulan burası buraya hatırlıyorum lan. Aynı parkurlar ama sadece yerleri değişiyor, tamam. Ben de diyorum bunlar neden tam... Ee, karaktericim lütfen yamulma. Zaten ölce, ölcesi çok belli biraz. What the fuck? <clears throat> Shut the fuck. Kardeşim bu ses ne anladık.
Olmuyor. Shut the fuck is going man? Bu ne biçim oyun abicim ya? Tamam, işler artık ciddi. Ciddi ciddi oynamamız lazım. Değil. Eee iki saat yine duracağız mıyız? Oh. Tamam. Buradan şöyle yaparsam belki olabilir. Ben fikrimi edeyim, tamam mı? Oo, bu sefer tamam, bir şey olmadı. Ya! Oyun bana fake atıyor. Ayıp değil mi ya? Bak adam adama bak. Bana bana çarktan dön bana çarktan zıplama gelseydi var ya, şu anda oyun bitti. Full diyor. Neyse arkadaşlar. Ama arkadaşlar üzücü bir haberimiz daha var. Yarın okul var ya. Yarın okul var. Siz bu videoyu belki yarın da izleyebilirsiniz. Anani, anani, ananana. Me. Aa! Wow, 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 wow. Sıkıldım. Bıktım. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ay, hepinizi çok seviyorum ve bye bye. Acaba ne yapsam lan şimdi? Ya ben de... Ya da boş ver gideyim ya. Ne bileyim lan, ne yapayım ben? Bir dakika ya, ne yapsam acaba? Hmm, mama. Mama mama. Neyse, ben zaten dünyanın en en dikkatli adamıyımdır. Aa!